Bu bir vicdansızlık. Bu bir şahin yavrusu. Ama bir gün biri gelip ayağına düğüm atıp gitti. Yavru büyüyünce ayağı kopma noktasına geldi. Biz onu gördük ama tamamıyla tesadüfen. Burası Orta Anadolu'da bir bölge. Uzakta bodur bir ağaç var. Üzerinde bir yuva. Bu bir kızıl şahin yuvası. Amacımız bu yırtıcının yaşamından görüntü almak. Yaklaştığımızı gören şahin yuvadan ayrılıyor. Yuvaya çıkıyoruz ama gördüğümüz manzara bizi şoka sokuyor.
Evet.
İkisi de korku içinde haklı olarak.
Şimdi sen de yardım edeceğim bana.
Niye ya?
Yavrulardan birinin ayağına düğüm atılarak bağlanmış bir ip gördük.
Ne tepki gülüyorsun ha?
Şaşırdık tabii ki. Bir anlam veremedik.
Kolumu koparttı.
Müdahale edeceğiz.
Sen de tutacağım bir yerinden.
Ne?
Ben
Yavrunun ayağındaki ipi keseceğiz.
Ne?
şeylerini ipi.
Çıkacak mı yanına?
Ebeveynler yuva üstünde. Durmadan bize pike yapıyor. Bir yandan da onları kolaçan ediyoruz. Daireler çizerek uçuyorlar. Operasyona başlıyoruz. Yavrunun ayağı kalın bir çamaşır ipiyle bağlanmış ve birkaç sefer düğüm atılmış.
İyi dolaştırmış.
İp ete yapışmış. Kesmekte zorlanıyoruz. Bir yandan da olumsuz bir durumla karşılaşırsak ne yapacağımızı düşünüyoruz. İki alternatif dolaşıyor aklımızda. Ya kendi imkanlarımızla veterinere götürmek ya da milli parklara haber vermek veya bizzat götürüp teslim etmek. Galiba beceremeyeceğiz. Yavruya zarar verme düşüncesi bizi korkutuyor. Geri dönüşü olmayan bir hata yapabiliriz.
Bir yandan sıcak, bir yandan anne ve babanın baskısını üzerimizde hissediyoruz. Bir insan neden böyle bir şey yapar ki? Büyük bir ihtimalle bu yavruyu almayı düşünüyordu ve uçmasını önlemek için bir iple ayağından bağladı. Tabii yavru büyüyünce ip dar gelmeye başladı. Ya biz görmeseydik? Bu ayağın kopma ihtimali %100 ya da kangren olacak, yavru acılar içinde hayatını kaybedecekti. Görüntüleri montajsız veriyoruz. Aradan dakikalar geçiyor. Sonunda ipi ayırmayı başarıyoruz.
Tamam.
Sıkı bir kontrolden geçireceğiz ve kararımızı vereceğiz. Veterinere götürmeye gerek var mı? Milli parklara haber vermeye gerek var mı? Hala deriye yapışmış ip parçaları var. Pençelerini kontrol ediyoruz. Kabiliyetini kaybetmiş mi? Bir tepki yok maalesef. Yavru toparlanıyor. Sıcak onu da fazlasıyla etkilemiş durumda.
Bir şey var.
İkinci yavruyu da kontrol etmeyi düşünüyoruz.
Bunda bir şey yok. Tutuyor da bunda kalkmamazlık yapar gibi bir şey var.
Neyse ki ikinci yavruya herhangi bir müdahale olmamış.
Yerini seviyor.
Durum değerlendirmesi yaparak herhangi bir yere götürmemeye karar veriyoruz. Gelişmeleri görmek için kameramızı yerleştirip yuvadan ayrılıyoruz. Biz uzaklaşır uzaklaşmaz yavru kendini gölgeye atıyor. Belli ki sıcak onu fazlasıyla etkilemiş. Topallıyor. Seke seke diğer kardeşinin yanına gidiyor. Bu bölge kıraç bir arazi ve bu arazide gelengiler yaşıyor. Gelengiler Kızıl Şahinlerin av listesinde. Gelengiler bunu çok iyi biliyor. Onun için her yuva çıkışı dakikalarca çevreyi gözetliyor. Yuvasına geri dönecek. Ama aniden karar değiştiriyor. Keşke değiştirmeseydi. Şu an Şahin'in pençesinde. İnişli çıkışlı uçmalar bir kutlama gösterisi sanki. Birinin kaybetmesi, bir diğerinin sevinci, yaşama sebebi. Şahin avını yuvasına taşıyacak. Bu bizim gözlediğimiz yuva. Şahin hışımla iniyor yuvaya. Ama öylece kalıyor. Çünkü karşısında bir objektif var. Onun için o bir göz ve tehlike demek. Avını bırakıp panikle yuvayı terk ediyor. Yavrular yuvada. Bizim merakımız ayağına ip bağlanan yavru. Acaba ne durumda? Yuvadan ayrılan Şahin bir kaya üstünde beklemeye çekiliyor. Bu arada ebeveynlerden biri daha yuvaya iniş yapıyor. Onun da pençesinde bir gelengi var. O da şokta ama belli etmemeye çalışıyor.
Ama kısa bir süre bekleyip o da ayrılıyor yuvadan. Bu arada biz görmek istediğimizi görüyoruz. Ayağı iple bağlanan yavru hareket etti. Hala yere tam basamasa da yürüyebiliyor. Eskisine göre çok daha iyi. Kısmen de olsa düzelme eğilimi içine girmiş. Geçmişin izleri hala belli. Umarım tamamıyla atlatır. Yuvadan keyifle ayrılıyoruz.